Ettim can kardeşlerim, bacılarım bak. Yüzünü aç kaşlayacağım. Fırınımı da yaktım. Boş hamurdan etmedim. Mayalı hamurdan ettim. Çok güzel oluyor böyle de çıtır çıtır. Gelin bacılarım, gelin bükmeler oldu, bükmeler oldu. Hadi gelin. Pişmeye gidiyor bükmeler. Pişireceğim hindiki tepsi işte. Elimi yıkayıvereyim. Selamünaleyküm arkadaşlarım, can dostlarım, bacılarım. Bak burada bir tane mayam var. Mayamı sabahtan çıkardım, unumun içine attım, tuz attım, şeker attım bunu mayalayacağım şimdi hamurumu. Mayalayıp şey edeceğim. Somun edeceğim, bir de mayalı hamurdan şey koyacağım sadece. Şöyle mayam şey olsun, çezilsin. Sıcak bu su. Can arkadaşlarım, ne edip ne işliyorsunuz, iyi misiniz? Hamurumu yoğurayım, görüşelim.
Mercimek koyuyorum can arkadaşlarım. Mercimekli pateli yapacağım. Az yapıyorum, az hemen bir tepsi yapıvereceğim. Akşama yiyelim diye hızlıcacık. Böyle haşhaşladım bunları bak. Böyle şey ettim. Kestim kestim lokul yapar gibi. Şimdi elimle açıp açıp koyuyorum mercimeğimi. Böyle de güzel oluyor ama hamurunu incelteceğiniz. Böyle edeceğim edeceğim ikisini de. Pişireceğim yüz seksen derecede. Dediğim bir bitireyim, yağlayayım yüzünü, ondan sonra fırınımı açacağım. Hemen acele değil. Böyle böyle dolduracağım bunları can bacılarım.
Can bacılarım, bakın bunun adı kesme çörek. Mayaldan olur bu. Bol haşhaşlı olur bu böyle. Bol haşhaş süreceğim buna. Bunu büyükçene yapıyorsun, dörde kesiyorsun şeyi. Kesme çörek bunun adı. Böyle açıyorsun büyükçene bunu şöyle. Bir yiyen bir daha yer bunu. Bir yiyen bir daha yer. Bak çok güzel olur bu. Evvel kuzu neler vardı? Anam kulağı için giderdi böyle çıtır çıtır. Mayalı hamur ama böyle çıtır çıtır olur bu. Kadın olur. Böyle bunu dörde katlıyorsun böyle bak. Muska gibi katlıyorum bak. Bir de burayı katlayacak böyle. Sonra bu başını. Bunu tepsiye koyacağım. Açacağım tepsiye. İyice yağlayacağım. Dörde keseceğim böyle. Bu burada duracak biraz dinlensin. Tepsimi, tepsime koyayım ben bunu keseyim. Şöyle ben arıtlayayım da tepsinin altı yağ olmaz. Heh. Gene sileceğim ben şimdi bunları. on dakika böyle açınca şimdi dinlensin. on dakika dinlendim, ondan sonra böyle açacağım büyükçene. Böyle keseceğim ortadan dök şöyle dörde.
Bunun adı kesme çörek arkadaşlar. Bak ters yanına bakın, tanını al pişmiş. Bunu yapıyorsun böyle haş karışacağına. Dörde kesiyorsun, çok güzel oluyor yemesi.